Bir ev kendi etrafımızda inşa ettiğimiz duvarlardan çok daha fazlasıdır. İşte şimdi şehrin kargaşasından kaçmış, doğada kendilerine iki küçük evin birleştirilmesiyle harika bir yaşam alanı oluşturmuş bir ailenin evini tanıtacağım. Ben Özlem Akçin. Kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni yapmayı unutmayın. Videomuza başlayalım.
Now rats can shine and Joker's got silver lining. And Holy Mary sings songs in the wet rain. Walking ahead. Oh. Now every new day's a new firearm to my teeth. Call me a liar.
Merhabalar Kübra Hanım, Cem Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz,
Hoş bulduk.
Merhaba.
merhabalar.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizler iyisiniz.
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Böyle bir ortamda yaşayıp kötü olmak mümkün mü? Değil mi?
Değil, değil.
Evet, doğayla iç içe.
<laughs> Evet. Doğayla iç içe yaşama fikri acaba pandemi sürecinden önce hep var mıydı aklınızda yoksa bu içerisinde bulunduğumuz pandemi sürecinde mi oluştu?
Aslında bizim daha öncelerden beri olan bir fikirdi bu aklımızda.
Hı hı.
Hatta biz bayağı bir araştırdık. Hazır yer baktık. Yani birkaç yer gezdik, ettik, olmadı, denk gelmedi. En son bu tarz tiny house diye geçen bu tarz bir evin yapıldığını, hazır böyle satıldığını öğrenince birkaç yerle görüştük ve böyle bir karar aldık yapalım diye.
Hı hı.
Yerimizde vardı. Böyle bir yer yapma kararı verdik. Araştırmalarımıza başladık bu kararı aldıktan sonra. Birkaç yerle görüştük. En son Cumbul Çelik Ev, Ergün arkadaşımızla tanıştık. O biraz daha hem konuyu ciddiye aldığını gözlemledim, hem daha samimi olduğunu gördüm. Onunla anlaştıktan sonra gayet de makuldü fiyatları.
Hı hı.
Başladık. Sağ olsunlar bizim kafamızdaki, hayalimizdeki tasarıma da çok örtüşen güzel bir ev yaptılar bize. Biz de gayet memnunuz. Geliyoruz burada vaktimizi geçiriyoruz. Doğanın içinde keyif alıyoruz.
Peki siz hayatınızda neler yapıyorsunuz?
Biz plastik enjeksiyon ve rotasyon üretimiyle ilgili kendimizin imalathanesi var.
Hı hı.
Bora'nın önderliğini yönettiği. Ben de orada destek oluyorum uzmanlığımla alakalı.
Hı hı.
Birlikte çalışıyoruz diyebiliriz.
Harika, aile şirketi.
Evet.
Bu evi almaya karar verdikten sonra mı arsayı satın aldınız yoksa burası hep var mıydı sizin?
Belki 15 yıldır burası bizim.
Hı hı.
Daha önceleri biz burayı yatırım amaçlı almıştık. Yaklaşık 15 sene önce. Değerlendi. Buralarda hem yakında güzel bir Misi köyü var. Tarihi bir köy. Çok ziyaretçisi olan bir köy. Çok gelip gidiyorduk zaten biz buraya. Daha sonra Kübra'nın aklına geldi işte biz bu yapacağımız ahşap evi buraya mı yapsak acaba diye. Ondan sonra Ergünlerle de konuştuk. Cumbul Çelik Ev'le. Geldiler, incelediler. Gayet uygun dediler. Buraya kurduk bu şekilde.
Bu arada arkadaşlar aranızda merak edenler vardır. Cumbul Çelik Ev'in tüm iletişim bilgilerini açıklamalar kısmında bırakıyorum. Oradan kendilerine ulaşabilirsiniz.
White noise in the night.
Ne kadardır bu evde yaşıyorsunuz acaba?
4-5 ay oldu.
4 ayı geçti tabii. 4-5 ay oldu.
Evet.
4-5 aydır buradayız. Tabii biraz şeye denk geldi bizim. Kışa denk geldi mecburen ama yine de kış da olsa gayet keyifli oluyor.
Aslında
Yazın daha keyifli olacak diye tahmin ediyoruz.
evet, en zor dönemini görüyorsunuz öncelikle.
Aynen öyle. Evet.
Yazın da artık keyfini sürmeye başlayacaksınız.
İnşallah evet öyle düşünüyoruz.
Bahçede bir takım çalışmalar gördüm. Herhalde oralara bir şeyler ekilecek.
Kübra'nın <laughs>
Evet. Oralara bir şeyler ekmeyi düşünüyorum. Şimdi kar vardı geçtiğimiz hafta malum. Bir şey yapamadım ama hani ilkbaharın yaklaşmasıyla beraber oraya işte sebze, meyve birçok şey ekeceğiz.
ufak bir bostan gibi böyle yani
Yani böyle bostan, bahçe.
Oh, harika.
yenilebilecek meyve sebze tarzında
Evet.
Harika. Şehirde yaşayan herkesin hayali.
niyetimiz var.
Evet.
<laughs> İnşallah.
Buralar tabii hani avantajlı, çok verimli topraklar. Hani birçok şey ekilebiliyor.
Hı hı.
O açıdan hani şanslıyız.
Hı hı.
Bakalım hani düşüncelerimiz var. Buraya güzel bir böyle bahçe yapacağız inşallah.
İnşallah hayallerinizi daha da tamamlarsınız.
Hı hı.
Bu tarz bir yaşama geçmeden önce illaki beklentileriniz vardır. Beklentilerinizi karşıladı mı peki bu ev?
Kesinlikle karşıladı. Şimdi biz tabii zor zamanda başladık. Hani kışın başlarında bitmiş olmasına rağmen hani yaza daha da iyi olacağını düşünüyorum. Bir de pandemi dönemi malum.
Hı hı.
Hani biz burada arkadaşlarımızı ağırlayalım, sevdiklerimiz gelsin, birlikte güzel vakit geçirelim, paylaşımlarda bulunalım. Amacımız oydu. Bir de Sarp malum çocuğumuz, şimdi apartman dairesinde yaşıyoruz. Orada bir takım sıkıntılar oluyor. Yani bu çocuğun enerjisini bir türlü atması lazım. Bizim de böyle bir imkanımız olunca bu şekilde değerlendirme fırsatı bulduk ve Sarp bundan aşırı keyif alıyor. Hani bizim mutluluğumuz dışında onun mutluluğu bizi daha da mutlu ediyor.
Çok daha çok daha önemli. Aynen öyle.
Çok daha önemli. O sebeple biz hani burada ekiyoruz, biçiyoruz, hani birçok şey hayal ediyoruz. Bunları yapacağız.
Ama o Sarp'ın o buradaki attığı enerji her şeye yetiyor.
Evet.
Değil mi?
Öyle söyleyeyim.
Evet.
Çocuklu ailelere özellikle tavsiye edebiliriz yani böyle bir yaşam tarzını.
Kesinlikle tavsiye ediyorum yani.
Çünkü ben şunu çok net gözlemledim oğlumda.
Çok olumlu oluyor.
Ya buradan eve geçtiğimiz zaman gerçekten hani o enerjisini atmış oluyor ve hani çok daha mutlu, huzurlu bir şekilde o akşam uykusunu uyuyor mesela. Yani öyle farklılıklar görüyoruz Sarp'ta. Ya bu bende şey düşüncesi oluşturuyor. Hani biz burada daha uzun süreli kalalım. Şimdi kış şartlarından dolayı çok uzun süre kalamıyoruz ama yaza doğru baharda hani buraya yerleşeceğiz biz büyük ihtimalle.
Oh, harika, süper.
Evet.
Now shut your mouth, I've got something to say.
Evin içerisine gireceğiz arkadaşlar. Merak ediyorsunuz biliyorum ama sormam gereken çok ufak sorularım daha var. Hemen onları sormak istiyorum. Öncelikle Kübra Hanım, size ilk sorum. Bir apartman dairesinde yaşadığınızı söylediniz. Muhtemelen bu kadar küçük değildir.
Değil.
Büyük bir evden küçük bir eve geçmek nasıl etkiledi sizi?
Yani bizim şimdi hani çift olarak da yaşamımız biraz minimal tutuyoruz. Yani evde de çok fazla eşya sevmiyoruz.
Hı hı.
Kalabalık hayattan hoşlanmıyoruz. Yani o yüzden zorlanmadık biz ya. Hani burası için de çok mutluyuz. İşte içeride gezince görürsünüz. Az eşyalar bulunduruyoruz.
Gayet yeterli. Evet.
Gayet yeterli. Hani ileri doğru bir ihtiyaç olursa işte gelecek misafirlerimiz, arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuza göre belki tekrar birkaç eşya daha ekleriz ama hani şu anda gayet yeterli olduğunu düşünüyoruz mesela. Bize çok çok Yeterli şu an.
Evet. Peki ben evin dış tasarımına bakacak olursak eğer doğal rengi kullandığınızı görüyorum.
Evet.
Doğal renkte tutmuşsunuz evinizi.
Yani şöyle ben Ergün'e ilk bu fikri açtığım zaman anlatırken zaten hani maksadımızın bizim doğallık içerisinde kalmak olduğunu söyledim. Hani bu hem şey olarak hani içerik olarak kimyasalı çok katmamadan yapabilirseniz öyle yapın dedim. Gerçekten öyle yaptılar. İkinci planda olmasıyla beraber görsel olarak da çok doğallığın dışına çıkmasını istedim. Onu da işte ahşapın üstüne attıkları boyayla hani çok doğal görüntüyü bozmadan gerçekten hani biz onlara bıraktık. Onlar tam bizim kafamızdakini yerleştirdiler.
Hı hı.
Gayet güzel bir şekilde tam istediğimiz görüntüyü çıkarttılar ortaya.
Hı hı. Ben bir de seyredenler muhakkak ki merak edeceklerdir diye düşünüyorum. Elektrik olayını nasıl çözdünüz? Evinize elektriği nasıl bağlattınız?
Çektiyseniz eğer üstte bizim güneş sistemimiz var. Orada elektrik üretecek ve aküye aktaracak bir düzenek kurdurduk. Güneş panelinden aküye depoluyoruz elektriği. İçerideki bütün kullandığımız elektrikte zaten çok fazla bir şey yok.
Elektrik,
Bir ısıtıcımız var, bir de buzdolabımız var. Onlar aküden besleniyor.
lambalar. Hepsi yeterli.
Aydınlatmalar var. Evet, o yeterli oluyor.
Isıtıcı içerisinin ısınmasına yetiyor mu?
Yetiyor, yetiyor.
Ha, o şekilde bir elektrik çekebiliyorsunuz.
Zaten hani küçük bir ev. Aynen öyle. Evet, o yeterli oluyor. Onu yaparken ona göre zaten biz değerlerini belirledik. Akünün amperini, voltajını ona göre biz belirledik. Öyle yaptırdık. Su ısınma konusunda da yine güneş enerjisinden suyu ısıtıyoruz. Hiç dışarıya ihtiyaç duymadan burada kendi içimizde onu üretiyoruz.
O şekilde.
Hatta Kübra'nın daha uç fikirleri var. Yağmur suyunu değerlendirip filtreleyip onu kullanalım
Muhteşem bir fikir. Ekolojik, tam ekolojik kısma
Evet. Evet.
istiyor.
geçmek
Evet.
Bakalım onu da yapacağız inşallah.
istiyorsunuz.
Aynen öyle. Öyle hayalimiz. Yani biz bu evi yaparken zaten onu hayal etmiştik. Hani şimdi ilk aşamada yapalım, kolaylığını bir görelim. Daha sonra
Hı hı.
Adım adım.
zor olanları biz adım adım ekleriz diye düşündük.
Tabii ki.
Evet.
İşte bu yağmur suyunu değerlendirme olsun.
Deneyimleyerek.
Aynen öyle.
Zaten biliyorsunuz hani su kullanımı ile alakalı gündemde bütün herkesin çok dikkatli olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani biz o konuda çok hassasız. Hani dikkat ediyoruz bireysel olarak. Hani bunu da işte çocuklarımıza aşılayalım. Ne bileyim çevremize biraz örnek olalım diye hedefliyoruz yani.
Evet, bir niyetimiz var öyle.
Niyetimiz var.
Artık evinizin iç kısmına geçelim
Tabii.
Tabii ki.
mi? <laughs> Bana evinizi gezdirmek ister misiniz diyeyim.
Lose myself and give my heart
İki adımda gezeceğiz zaten. <laughs> Ben niye
Ben şöyle bir adım iki adım.
Hadi bakalım.
sürekli <laughs> şey yapıyorum ya, kameraya bakıyorum.
Olsun, hiç sorun değil.
Come and go in shady places. I used to sit and stare.
Evinizi loft katlı tasarlatmışsınız.
Evet.
Yukarıda da bir bölüm bulunuyor.
O Ergün'ün fikriydi. Benim aklımda yoktu aslında ilk tasarımda.
Hı hı.
Dedi ki hani böyle bir şey de yapabiliriz.
Fikir verdiler.
Hoşumuza gitti. Şey olarak düşünüyoruz, hani misafir yatma yeri gibi.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde değerlendirmeyi düşünüyoruz.
İlerleyen dakikalarda oraya göz atacağız ama ben hemen giriş yapar yapmaz bulunduğumuz bu alandan bahsetmek istiyorum biraz.
Tamam.
Kübra Hanım, bize biraz seyircilerimize ilham olması açısından mutfağınızı ve evinizdeki diğer detayları anlatabilir misiniz?
Anlatayım. Mutfak gördüğünüz gibi tek tarafta kullanımı salonla birleşik gibi hayal edebilirler.
Evet.
Zaten görüntüleri de görürler siz çekince. Yani biz burayı böyle hani L şeklinde mutfakla salon birleşik stüdyo gibi düşünebilirler.
Mutfak dolaplarınız yeterli geliyor mu size?
Yeterli geliyor.
Bizim zaten burada amacımız hani doğada daha fazla vakit geçirmek olduğu için o amaçla hani daha yeterli gördüğümüz şekilde dizaynını yaptırdık.
Hı hı. Evet, buzdolabınızı mesela küçük bir buzdolabı seçtiğinizi görüyorum.
Gayet yeterli. Evet. Gayet yeterli. Bilmiyorum yaz aylarında zorlanır mıyız ama hani şu an gayet yeterli görüyorum.
Hı hı. Mutfağın bulunduğu odaya şöyle bir şu kısma da bakacak olursak eğer burada L şeklinde böyle küçük bir koltuk kullanmışsınız.
Evet.
Aynı zamanda şurada tekli bir koltuk ve burada da biraz önce Cem Bey'in dışarıda bahsettiği <laughs> sallanır sandalye bulunuyor.
<laughs> Favori sandalyesi. <laughs> Sallanır sandalye. Evet.
Onu yazın terasa çıkaracak anladığım kadarıyla.
Onu verandaya, zaten verandada kullanıyoruz onu çoğunlukla. Yani burası hani doğayla iç içe olsun diye çok fazla eşya eklemedik zaten.
Hı hı.
Bir tanesi babaannemizden yadigar, işte mutfağın üzerinde benim dedemden rahmetli yadigar parçalarımızı koyduk. Bir L koltuk hani dinlenmek için, uzanmak için belki böyle bir etraftan hani arkadaşlarımız gelirse oturup sohbet edebileceğimiz bir alan oluşturduk. Üst katı da yatak odası olarak değerlendirmeyi düşünüyoruz.
Pencerelerinizin yerlerini siz mi seçtiniz ve yeteri kadar aydınlatıyor mu? Memnun musunuz?
Pencerenin yerini biz seçtik. Cumbul evle birlikte karar verdik. Böyle olsun, şöyle olsun diye. Gayet aydınlanması açısından yeterli. Benim dikkat ettiğim nokta şu oldu. Evin böyle yerleştiğinde mesela hani ben şöyle mutfakta çalışırken hani doğayı görebileyim ya da işte Sarp'ı bahçede bir şeyle uğraşırken izleyebileyim diye böyle etrafının özellikle aydınlık olmasını ve görüşe uygun olmasını istedim.
Hı hı.
Tam istediğim gibi de gerçekleştirdiler.
Kübra Hanım, bize evinizin diğer odalarını gezdirebilir misiniz?
Tabii. Buyurun. Burada banyo ve lavabomuz mevcut.
Hı hı.
Tuvaletimiz var. İsterseniz tabii göz atabilirsiniz.
Bakabilir miyiz?
Yani çok rahatlıkla banyo yapabildiğimiz, <laughs> ihtiyaçlarımızı görebildiğimiz minik bir alanımız var orada.
Hı hı.
Daha sonra orada ufak bir odamız var. Oraya biz bir eşya koyamadık şu anda. Yani koymadık daha doğrusu.
Hı hı.
Hani çok eşya sevmediğimiz için ileri doğru bir değerlendireceğiz. Böyle görebilirsiniz.
Hı hı.
Burada da yine yatak odası olacak kadar bir alanımız mevcut yani.
Evet, gerçekten öyle. İki kişilik bir yatak gelebilecek bir büyüklükte burası.
Evet.
Işıklar dikkatimi çekti.
Işıklar bir arkadaşımızın hediyesi.
<laughs> Ya harika, ev hediyesi olarak geldi herhalde.
Yani ışıklar öyle ama diğer tasarım Cumbul ev tarafından hediye edildi. Onlar evin dahilinde yoktu. Ben orada evleri gezerken bir evde fark etmiştim bu halatlı modeli.
Hı?
O da unutmamış, ince düşünceli bir arkadaş Ergün Bey.
Süper. <laughs>
Onları yaptırmış yani, sağ olsun almış, organize etmiş.
Ev hediyesi olarak onda sanırım size bir güzellik yapmış.
Evet. Evet. Evet, aynen öyle.
<laughs> Loft katı Ergün Bey'in önerdiğinden bahsetmiştiniz. Memnun musunuz bu süreçte? Hoşunuza gitti mi?
Çok memnunum. Zaten hani bize ekstra bir alan sağlıyor. Fark ettiyseniz salondaki mutfakla birleşik olan alanda bir yükseklik var. Çok ferahlık sağlıyor.
Hı hı.
Yukarısı da aynı. İsterseniz bir göz atabilirsiniz.
Tabii, çok teşekkür ederim.
Hani çok rahat bir yatak odası falan ya da başka bir alan olarak da değerlendirilebilir.
Süper olur oraya da bir göz atmak. Hı hı. Burası gerçekten gördüğüm en geniş loft kat. Burada sadece bulunduğum yer değil de aynı zamanda banyonun üzerindeki alan da kullanılmış. O yüzden oldukça geniş bir loft kat olmuş burası. İki kişilik bir yatak. Aynı zamanda şu bölüme de tek kişilik bir yatak buraya rahat rahat sığar. Çocuk koruması olarak da buralara böyle kısa kısa küçük trabzanlar koymuşlar. Loft katta şu noktada evin arka kısmına doğru bir pencere konumlandırılmış. Bu pencere de içeriye doğru açılan bir pencere çeşidi. Buradan loft katın havalandırması sağlanabilir. Loft kata ait detaylar bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben aşağıya doğru iniyorum. Bu güzel evinizin tasarımını ne kadar sevgiyle yaptığınızı görebiliyorum gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Beni evinizde ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Videoma konuk olduğunuz için ekstra teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
Çok memnun olduk.
Sizinle tanıştığımıza, böyle bir hayallerimizi paylaşma imkanı verdiğiniz için bize ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ne demek, ben çok teşekkür ederim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Cem Bey ve Kübra Hanım'ın evlerine konuk olduk. Bize hayallerinden bahsettiler. Hayallerinin nasıl gerçeğe dönüştüğünden bahsettiler. Umarım siz de hayallerinize kavuşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Now two's a crowd.
Hoşça kalın.
Ooh, ooh, so fast yet slow. Gonna go in now. Surf the void unemployed. I'll see you later when the flash floods come. I'll see you later when the Pisces run. Gonna steer.